Merhaba sevgili yarışseverler. 21 Temmuz Çarşamba bayramın ikinci gününde İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalışacağım. Bir bayramı daha belki de geride bırakacağız. İnşallah nice bayramlara çıkma ümidiyle diyerek yavaş yavaş geçeceğim yarış heyecanına sevgili dostlar. Hepinizin kestiği kurbanlar hayırlı uğurlu olsun. Allah kabul etsin sevgili dostlar. Nicelerine çıkarsın inşallah diyelim. Bugün 8 koşulu program var İstanbul yarışlarında. İkinci koşudan 7'li plaseden başlayarak elimden geldiğince anlatacağım. Sizler de küçük dokunuşlar yaparak heyecana ortak olabilirsiniz. Bayramın ilk gününde Ankara'da yarış heyecanı vardı. Orada da yarış heyecanında enteresan bir program oldu diyebiliriz. Özellikle Tabeyalli ayağında Kubat Kızı kazanınca yarışsever olarak bizler de isyana girdik sevgili dostlar. Bazen bazı atlar enteresan şekilde 1'den 8'e kadar yazarsınız örneğin. Geçtiğimiz hafta da öyle bir yarış vardı. Trivaldo kazanmıştı. O gün de aynı şekilde 1'den 12'ye kadar yazan yarışseverler bugün de akıllanmadı. 1'den 8'e kadar yazıp 9 numaralı Kubat Kızı'nda yanlış hatırlamıyorsam 9 numaraydı. 10'da kaybettiler sevgili dostlar. Bu furyaya ben de katıldım. Çünkü zaman zaman haş olayına, yani hepsi olayına katılmadığımız zaman başımıza işler açabiliyoruz. Bir dostum da öyle ortak altılı oynadık. Bir tane o yazdı, bir tane ben yazdım derken tabelaya geldik. 1'den 8'e kadar yazdık. Ondan sonra o yazalım dedi, ben yazmayalım dedim. Kendi ayağımıza sıktık diyelim. Kazanan Kubat Kız oldu. 77 lirayla imkansızı başardı. Aslında demek istediğim şu sevgili dostlar. Siz siz olun, her zaman bu söylediğimi unutmayın. Hep ne diyoruz? Anlayana hizmet, anlamayana külfet. 8 at koşan yerde 6 at yazıyorsanız akşam yarışı oynamayın. O günkü 2 atı yazın. 4, 6, 7 yazdığınız yerde 5 pencereyi mutlaka kapayın. Akşam yarışı oynamayın. Belki de altılı ganyanın gerçekten püf noktaları buralar ki geçtiğimiz günlerde yine Ankara yarışlarında zannedersem 13 numaraydı. Trivaldo'ydu atın adı. 100 küsür lirayla kazandı. Yine dün Ankara yarışlarında da Kubat Kızı geldi. 77 lirayla kazandı ki 1'den 8'e kadar yazanların çoğunluğu vardı. Tabii ki başka ayaklarda da yatanlar vardı. Başka kontra kuponları olanlar, Kubat Kızı'nı yazıp başka yerde yatanlar vardı ama hani at yarışında bu başımıza çok geldiği için özellikle hani 2, 3, 5, 6, 7 yazıyoruz. 4'ü pencere bırakıyoruz. Veya 8 at koşan yerde 6 at, hatta 5 at da dahil sevgili dostlar. Yani 8 at koşan yerde 5 at yazıyorsak mümkün oldukça o 3 atı da bırakmamanızı yeğlerim. Çünkü 8'e 4 yaptığınız zaman eyvallah %50 istatistiğiniz var demektir. Ya 1, 3, 5, 7 yazın ya da 2, 4, 6, 8 yazın. Yani bu tercih tabii size ait ama çok son zamanlarda çok önümüze çıktığı için değinmek istedim. Zaman zaman videoyu yeni izleyenler oluyor, tanımayanlar oluyor. Yeniden aramıza katılmak isteyen dostlarımız oluyor. En azından hani grubumda olmasalar dahi buradan seslenmiş olayım. Bunlara dikkat ederlerse belki de küçücük bir atla heyecana ortak olup iyi bir ikramiye de alabilirsiniz değerli dostlar. Bayramda heyecan devam ediyor İstanbul koşularıyla. Bakalım kimler karşımıza çıkacak, detaylı şekilde yorumlayayım. Sizler de yarış günleri VIP ailesinin bir parçası olmak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden heyecana ortak olup yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip yarış kuponlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ama her zaman söylediğim gibi sevgili dostlar, yani özellikle yeni gelenlere söylüyorum, mümkün oldukça ses kaydını dinleyin. Her gün altılı ganyan bulmuyoruz. Geçtiğimiz günlerde bir İzmir yarışı vardı. 5, 3, 2, 4. koşuda 9 numaralı Sedat Ağa 15 lirayla kazandı. Atlar bize koştu. Oyun misliye döndü ama bazen de enteresan isimler geldiğinde o zaman bilginin de bir faydası kalmıyor. O zaman da hisler devreye giriyor. Zaten bilgiyi mümkün oldukça ben size aktarıyorum. Hislerle bilgiyi birleştirdiğinizde kazanacağına inanıyorsanız 0553 425 59 30 bu numara üzerinden yarış günleri VIP ailesinin bir parçası olabilirsiniz sevgili dostlar. Ve geçelim yarışlara. Ara ara izleyenlerin bir kez daha bayramını kutlayayım. Çünkü bazı dostlar videoyu ilerleterek izliyorlar. Hani bayram kutlamadı demeyin sevgili dostlar. Hepinizin bayramı mübarek olsun sevgili dostlar. Geçelim ikinci koşuya. İki yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesiyle yedili plase heyecanı başlayacak İstanbul yarışlarında. Yarış yaşamına çimde başlayan, yaklaşık 3,5 ay ara veren, bugün ilk kez sentetik pistte ikinci yarışına çıkan, dil bağı çıkarılan, bugün sadece kulaklıkla koşacak olan bir numaralı RT Junior. Ayhan Kurşun'un yeniden tercihini izliyoruz. Çakal Carlos'un yavrusu, anne SS Runner'ın öz kardeşi. Bakalım yarışı nereye götürecek? İyi atlar var, mücadele edecek atlar var. Bakalım günün ikinci koşusunda bir numaralı RT Junior neler yapacak ki iyi bir forma, geçmişte hatırladığımız bir formanın da bir tayı koşacak. Sunchild demem sizlere yeterlidir diye düşünüyorum. Üçüncü koşu. 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesi 16 handikap yarışta start aldığı son yarış sonrası daha da kendine gelen, bugün yeniden çim pistte orta mesafede ön tarafa da gidecek rakipleri bulunan, bu rakiplerini pozisyon altına alıp adeta bizlere bir İllüzyonla kazandığı yarış gibi yarış izletmesini beklediğim 7 numaralı Lokum. Zor bir isim. Hep geçilecek bir rakip buluyor. Hep başına işler açıyor. Bakalım 7 numaralı Lokum bugün bize Turkish Delight'ı yedirecek mi? Yoksa daha ilk ayakta hepimizin başına işler açacak mı? Hep birlikte görelim değerli dostlar. Dördüncü koşu 4 yaşlı Arapların 3 şart kısraklara ait mücadelesini izleyeceğiz. Start aldığı son iki yarışında toparlanan, kulaklık taktığı son iki yarışında da gayet iyi olan, hatta Kocaeli'de start aldığı son yarışında bence kazanandan daha iyi fotoya girse de 7. kalan, anne attı Ezon Air'den Dilayda'ya, oradan da Kalamış Ilgın'a giden 5 numaralı Ceylanan. Metin Ahmet'in tekrar tercihini izliyoruz. Ben sonlarda etkili gelmesini bekledim. 5 numaralı Ceylanan'ın kazanabileceğini düşünüyorum. Bakalım nasıl bir yarış olacak? Hep birlikte izleyelim. Padişah saraylarına dikkat edin sevgili dostlar. 5. koşu 4 ve yukarı Arapların 17 handikap mücadelesinde İstanbul'da İstiklal Savaşı sonrası İzmir'e giden çok büyük bir rakibi Kuddusi'ye geçilen, bugün bence abileri ve hatta bir tane ablasıyla mücadele edecek olan 4 numaralı Koca Polat. Gökhan Kocakaya'nın kantarmasını çok seviyor. Bence istediği mesafede, sevdiği İstanbul pistinde sonlarda gücünü, kalitesini, heybetini, fazilet hattını da sahaya yansıtıp bence gücüne güç katıp bu fotoyu bulabilir diye düşünüyorum. Bakalım Gökhan Kocakaya yarış içinde inisiyatif mi alacak yoksa ilgilileri Alveroğlu'nun verdiği direktifle mi gidecek? Hep birlikte izleyelim, görelim ama gidişat da Koca Polat'ın lehine, inşallah kazanır. Yarışseverler için de bir katkı olur Koca Polat'ın kazanması. 6. koşuda Kocatepe koşusu 1400 metre mesafede gerçekleşecek mücadelede start aldığı son iki yarışı Kısrak Nene Hatun koşan, ikisinde de İstanbul'da yanlış hatırlamıyorsam birinde dördüncü, birinde üçüncü kalan, bugün Ahmet Çelik'le yeniden start alan ki geçmişte Ahmet Çelik'le 1400'de bir kez koşup çok da kolay kazanan 8 numaralı Pür Dikkat. Bugün kapalı gözlük Dilba ile ilk kez start alacak. Ben yerini iyi alması halinde 8 numaralı Pür Dikkat'ın kuvvetli gelerek bu rakipleri geçebileceğini düşünüyorum. Bakalım yarış gidişatı çok önemli. Ön tarafta sürete çıkacak isimler var. Yarışta arkada pozisyon alacak isimler var. Bakalım yarış nereye gelecek? Lunarat'ın yavrusu, Valencia'nın kardeşi 8 numaralı Pür Dikkat'te güçlü gelerek bayram gününde Kocatepe koşusunu kazanacak mı? 7. koşu 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 21 handikap mücadelesi Ahmet Kesevir koşusu, rahmetli analım. Start aldığı 6 ay sonra 3 yarışında da çok iyi koşan. Geçen sene abisi Creed Boy'un kazandığı yarışa bu sene kardeşi olarak gelen 6 numaralı Kua Boba sevgili dostlar. Ahmet Çelik de ilk kez start alacak. Gidişatı Ahmet Çelik bir tempoda götürecektir. Zaman zaman inisiyatif de alıyor.
Direktife de uyuyor ama ben bugün Kuğa Baba'nın en azından üst tarafta kilolu rakiplerinin avantajını değerlendirip koşudan galip ayrılabileceğini düşünüyorum. Bakalım nasıl bir yarış koşacak, hep birlikte izleyelim, görelim. Son koşu 8. koşu bayramın ikinci gününde İstanbul yarışlarında satış 2 mücadelede 1600 metre gerçekleşecek yarışta start aldığı son yarışlarında bir var olup bir yok olan ama koştuğu zaman mutlaka kendini hatırlatan 4 numaralı Özdoğa. Bugün pusuya yatıp kendisini tanıyan binicisi Mehmet Kaya'yla aralardan çıkıp fotoyu bulmaya yakın isimlerden biridir sevgili dostlar. Bakalım neler izleyeceğiz. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazıp altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Yarış günleri VIP ailesinde bir parçası olmak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden yarış günleri VIP ailesinin bir parçası olup bir ay boyunca yarış heyecanını benimle yaşayıp belki de altılı ganyan heyecanını yaşayabilirsiniz sevgili dostlar. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Yeniden iyi bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Şans yanınızda olsun. Hoşça kalın.